Burhan Kırılmaz 77 yaşında. Kalp yetmezliği tanısıyla birçok tedavi gördü. Şifasını bir türlü bulamıyordu. Kalbinden çıkan aort damarındaki darlığa müdahale edilmesi şarttı. Ancak geçmiş operasyonlar nedeniyle doğru alanı bulmak kolay olmadı.
Köprücük kemiği altından kol damarlarından yapabilir miyiz diye baktığımızda sağ kol damarının aşırı derecede kıvrıntılı, sol kol damarının da gene kıvrıntılı olduğunu ve aynı zamanda kalbi besleyen bypass damarı da oradan çıktığı için onu riske etmek istemediğimizi fark ettik. Açıkçası bu operasyonu yapmak için hiçbir girişim yapacak yerimiz kalmamıştı.
Doktorlar çok nadir uygulanan bir teknikte karar kıldı. Felç olma riski diğer damar üzerinden kontrol edildi. Şah damardan girilerek kalp kapağı değiştirildi.
Şah damarları ile ilgili tetkiklerini yaptık. Boyun damarları açık mı, temiz mi, işte beyin beslenmesi yeterince bir taraftan oluyor mu, onların kontrollerini yaptık. Sonrasında da boynunun sol tarafındaki şah damarını açarak bu TAVI işlemini, aort kapak değiştirme işlemini buradan girerek gerçekleştirdik.
Burhan Kırılmaz başarılı operasyon sonrası sağlığına kavuştu.
Baktılar, ettiler, bu karara vardılar. Şöyle böyle yapmamız lazım. Kapalı kapakçık ameliyatı. Tabii onlar biliyor. Yaptık çok şükür. Çok memnunuz. Çok iyiyim.
Hastanın şikayetleri de sona erdi.
Aktif bir şekilde yürüyor, günlük yaşamına normal bir şekilde döndü, sırt üstü yatabiliyor artık, nefes darlığı problemleri yok. O yüzden normal yaşamına döndü. Birkaç gün içerisinde de büyük ihtimalle spor da yapmaya başlayacak.